Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mızraklı ilmihalde bulunan çok önemli bir konu. Müminlerin bayramı beş nevidir. Yani bu dünya müminlerin hapishanesidir. Müslümanlar sıkıntı çeker ve illa bir bayram, bir sevinç, sevinç beklemekteyiz. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette vardır zevkü sefası. İşte müminlerin bayramı, cümle müminlerin bayramı beş çeşittir. Evvelki oldur ki kaçan, kaçan demek her ne zaman. Kaçan her, kaçan her anarsam seni diyor ya, kaçan her ne, her ne zaman bir müminin sol yanındaki melek kötü olarak yazmaya bir şey bulamazsa o gün müminin bayramıdır. Sağımızdaki melekler sevaplarımızı, solumuzdakiler günahlarımızı yazdığı kesin olarak Allah'ın bildirmesiyle solumuzda bulunan melek yazacak günah bulamazsa birinci bayramımız budur. Allah'ım böyle yapsın inşallah. Kur'an kursunda, medresede durdukça hep sağ taraf, sağ taraf. Ama birisinin kalbini kırdın, birisine haksızlık yaptın, o zaman soldaki. Ama öyle bir gün, öyle bir hafta geçirdin ki hiç sol taraftaki melek yazacak bir şey bulamadı, kötü amel bulamadı. O zaman sana ne mutlu, bayramın senin. İkincisi, sekeratül mevtte, ölüm anında müjdeci melekler gelip, müjdeci melekler gelip İnnellezîne kâlû rabbunallâhu sümme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Melekler geldiği Kur'an'da Rabbimiz Allah deyip ehli sünnet inancı üzere yaşayanların ölüm anında sümme istekâmû, dosdoğru yaşayanların istikamet, sırat-ı müstakim, İslam hukuku, İslam şeriatı, ölüm anında melekler gelip tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ havfun, Tetenezzelu aleyhimul melaike. Burada Türkçesiyle merhaba ya mümin, sen cennetliksin deyu müjde ettikleri zaman bu, bu Müslümanların, böyle Müslümanların bayramıdır. Ölüm anı neye dönmüş oluyor? Müjdeci melekler geliyor. Sen cennetliksin ey mümin dedikleri vakit. Alla tehâfû ve lâ tehzenû ve ebşirû bil cenneti. İşte cennetle müjdelen, müjdeleniyorlar. Evet, o an müminlerin bayramının ikincisidir. Birincisi neydi? Akşama kadar veya aylarca veya Ramazan boyunca veya işte ömür boyunca sol taraftaki melek yazacak kötü bir amel davranış bulamıyor. Vazifelerini iyi yapıyor. Namazlarını kazaya bırakmıyor. O zaman bayram. İkincisi ölüm anında müjdeci melekler gelip merhaba ya mümin sen cennetliksin diye müjdeledikleri zaman. Üçüncüsü kabre vardıkta kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olunca. Üçüncü bayram Müslümanın ne zamanmış?
Kabir
Kabre konulduğunda herkes gitti.
cennet bahçesi.
Sorgu melekleri gelip Rabbin kim, dinin ne, İslam, Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed Aleyhisselam bu cevapları verince kabri genişletilecek. O daracık şu şey kadar yer sağından, solundan, üstünden, altından genişletilecek. Cennet bahçesine çevrilecek. Cennetteki makamlarını şey yapacak, huriler gözükecek, onlarla görüşüyor kabirde. İşte bayram o zaman. Dördüncü bayram. Arş-ı Rahman altında enbiya ve evliya ve alimler ve salihler ile gölgelenirse, sık sık okuduğumuz yedi sınıf insandan birisi olduğu zamanda, yedi sınıf insan kimdi? Adaletli yöneticiler, ibadetle büyüyen gençler sizin gibi. Ondan sonra birbirini Allah için sevenler, bir kişiye kötü iş teklif edilmiş, zina teklif edilmiş, gel beraber olalım, Allah korkusundan ben haram işleyemem demiş Hazreti Yusuf gibi. Ve gizli sadaka vermiş, sağ elinin verdiğini sol eli duymayacak kadar nafile ibadetlerini gizleyen kişiler. Yani o hadisi inşallah okursunuz. Yedi sınıf insandan biri olursak, Arş-ı Rahman altında peygamberler orada, evliyalar, alimler, salihlerle birlikte gölgelenirse bu insanların bayramıdır. Beşincisi, Zorluk açısından Sırat Köprüsü'nün şeklini, şemalini bilmiyoruz ama dini kaynaklarda bu şekilde bir yorumu vardır. Sırat Köprüsü'nün zorluğunu anlatmak için. İşte Mahmut, Sırat Köprüsü kıldan ince, kıldan ince, kılıçtan keskin, gece karanlığından daha karanlık, bin yıl eniş, bin yıl yokuş, bin yıl düz olan Sırat Köprüsü üzerinde yedi yerde olan sorulara cevap verip de cennet tarafına geçerse, Sırat Köprüsü'nü geçip hiç düşmeden, bu zorluğundan kinaye olarak çok zor bir şey olduğu ve in minkum illa variduha, sizden her kişi oraya varit olacaktır. Ayetinin tefsirinde kimisi illa herkes o sıratı görecek ama peygamberler, şehitler, sıddıklar hızlı hızlı geçecekler onlar. Ama bizim gibi müminler için bayağı zahmetli, dikenli tellerden, karakollardan geçerek Sırat Köprüsü'ne geçilecek. İşte orayı geçtiği zaman yedi tane sual var, yedi yerde soru var, karakollarda sorular var. Onların şeyini verdiği zaman bu da beşinci bayramı olur müminin. Evet, müminlerin bayramı beştir. Allah'ım bu bayramları hep bayramlara ulaşmayı hepimize nasip eylesin. Normalde dünyadayken, hayattayken iki tane dini bayram vardır. Bir Ramazan bayramı, fıtır. Bir de Kurban bayramı vardır. Bunun dışında müminler daima vazifesine dikkatli, Allah'a kullukta daim, hiç kesintisiz ibadet, huzuru daimi üzere ibadet ederler. Bayramları, esas bayramları nerede olacakmış?
Ahirette.
Ahirette. Bir tanesi dünyada ama o da neydi? İlk saydığı sol tarafında, sol tarafındaki meleğin yazacağı hiçbir kötülük ve günah olmadan gününü ayını geçirebilirse o bayram gerçek bir bayram olduğunu burada anlatıyor. Rabbim bu bayramların hepsine ulaşarak cennetiyle, cemaliyle müşerref olan kullarından eylesin. Ölmüşlerimizi rahmet eylesin.
Amin.
El Fatiha.